Akrep nehrin kenarında durmuş karşı kıyıya bakmaktadır. Geçmek istemekte ama suyu geçmek için yaratılmamıştır, korkar. Dostu olan kurbağaya seslenir. Kurbağa kardeş, seninle dostuz biz, dostluğumuz hatırına beni karşı kıyıya geçirir misin? Kurbağa kendinden emin bir şekilde, yapamam akrep kardeş, evet seninle biz dostuz, ama uzak durmalıyım senden. Sen bir akrepsin ve zalim bir inen var, çekinirim senden. Akrep, kurbağanın endişesini anlar ama vazgeçmemiştir. Bak kurbağa kardeş, şimdi sen beni sırtına alıp karşıya geçirirken seni sokabilir miyim hiç? Ben yüzme bilmem ki, seni sokarsam ben de boğulur, ölürüm. Mantıklı gelmiştir kurbağaya. Hem eski dostular, neden soksun ki, kabul eder. Akrep yaklaşır ve kurbağanın sırtına biner. Suyu geçmeye başlamışlardır yavaş yavaş. Derken, tam da suyun ortasında, kurbağa sırtında bir yanma hisseder. Akrep sokmuştur. Acı içerisinde başını çevirir. Neden, neden yaptın bunu, bak şimdi sen de boğulup öleceksin. Akrep üzgün ve pişman bir şekilde şöyle der. Elimde değil, işte benim doğam bu.